Herkese merhaba. Yeni bir LC WAİKİKİ videosuyla karşınızdayım. Farklı bir mağazadayız. Farklı bir AVM'de. Bu mağazada oldukça güzel indirimler var. Sizinle paylaşmak istedim. Bakalım hep birlikte. Bazı ürünlerde %35'e varan indirimler var. Böyle çok güzel kombinler var yine. Eğer kışlık mont ya da işte kazak, hırka ihtiyacınız varsa uğrayabilirsiniz. 359 lira. 300 lira. Bu elbisenin etiketini bulamadım. 450 lira. Böyle bir elbise. Beyaz gömlek 350 lira. 279 lira bu triko kazak. 349 lira yine bu kazakta. 800 liraymış bu kaban. Çanta 200 liraya düşmüş. 300 lira. Kısa bir elbise. Ayakkabı 650 lira.
İndirime girmiş. 450 liraya düşmüş. Aslında aynı ayakkabı 550'ye indirime girmiş. Orada etiket değiştirmemişler. Bu arada bu kaban da 1500 lira. Hırka 400 liraya düşmüş. Bu arada bavullara da bakayım dedim. Bavul ihtiyacım var. Bir tane alacağım ama fiyatları acayip yükselmiş. 1000 lira olmuş bu küçücük bavullar. 1300 lira. Bu birazcık daha büyük. Yine böyle kombinler var. Gayet güzel kombinler. Şimdi sırayla fiyatlara da bakacağız. Burada da %35 indirim varmış. 229 liraya düşmüş. 300 liraya düşmüş. 359 liraya düşmüş. 329 lira bu kazak. Bu kaban da 1000 liraya düşmüş. 1500 liradan. Yine bu kırmızı kazak 329 lira. Böyle yaka detayı olan bir kazak 350 lira. Size şöyle uzaktan da göstereyim. Bu şekilde. Bu bluz çok güzel. Kolları böyle dantel detaylı. Ama etiketi yoktu. Çekemedim. 300 lira. Işıl ışıl bir bluz. 300 lira.
Bu triko hırka 450 lira. Az önce mankenin üzerindeki kazak 400 lira. Bu kırmızı ince hırka da 400 lira. 650 lira bu elbise. Böyle uzun bir elbise. Diz altı. Gayet güzel. Bu siyah elbise de 359 lira. Böyle uzun bir elbise. Yine tesettürlü hanımların da giyebileceği bir elbise. Penye kumaştan. Başka bir elbise. 450 lira. Tok bir kumaşı var. Kolları çok uzun değil yalnız. 300 lira, 500 liradan 300 liraya düşmüş bu çantalar. Hemen hemen hepsinde indirim var. 359 lira. Bu çantada da indirim var yine. Böyle triko bir bluz 379 lira ama çok güzel. Bu fiyata uygun geldi bana. Pazarda bile yüksek bu bluzların fiyatları. Bir hırka yine 329 lira. İçindeki bluzu da 279 lira, kombin yapmışlar. Şallar var. Şallarda indirimli olanlar da var. İndirimsiz olan da 150 liraya düşmüş mesela bu. 120 lira. 80 liraya var. 150 liradan 80 liraya düşmüş. 179 lira. Bu şal da çok güzelmiş. Çok beğendim. Bu bambu şallar var yine. Çok kullanışlı. 179 lira.
Bej renk bir ceket 900 lira. Böyle parlak bir kumaşı var. Uzaktan da göstermiş olayım. 279 liraya düşmüş bu gömlek. Yine ayakkabıların olduğu bölümdeyim. İndirimde. O 650'ye göstermiştim ya, aynı ayakkabılar aslında 550'ye düşmüş. Bu ayakkabılar da çok şık gerçekten. Işıl ışıl. 550 lira. Böyle üzeri farklı olanlar var. Modelleri farklı olanlar var. Ama hemen hemen hepsi bu civarda fiyatları. Bu mesela biraz daha farklı. 300 lira. Böyle bir bluz, yaka detayı var. Uzaktan da göstereceğim. Böyle. Bu ışıldayan bluz da 400 lira. Parlak bir kumaşı var. Şimdi uzaktan göstereceğim size. Bu şekilde. Ümraniye Metro Garden AVM'deki LC WAİKİKİ mağazası. Burada gerçekten çok güzel indirimler gördüm. Bu mesela 500 liradan 300 liraya düşmüş. Böyle bir pantolon. Kumaşı çok güzel. Bana uygun geldi fiyatı. Şu an bu pantolonlar gerçekten yüksek fiyatlarda artık. Gömlekler var. Böyle uzun salaş gömlekler. Bunlar da yine 350 liradan indirime girmiş. 279 lira olmuş. Bu renkler de bu sene yine çok moda. 300 liraya düşmüş yine bu gömlekte. Taba renkler. Böyle pudra bir gömlek var. Kadife. Onun fiyatına da bakalım. 450 lira. İndirime girmemiş henüz. 700 lira. Böyle bir uzun ince ceket.
Bu triko siyah elbiseler omuz detaylı, fiyatına bakalım hemen. 800 lira. 450 liraya düşmüş. Böyle bir ceket. Bu triko kazağın fiyatına da bakalım. 329 lira. Bu kombinin altındaki pantolonun da fiyatına bakalım. 450 lira. Uzaktan böyle görmüş olduk. Burada da triko bluzlar 250 liradan başlıyor. Böyle hırkalar. Fiyatına bakalım hırkanın da yine. 300 lira. Uzun. Girişte de yılbaşı konseptli ürünler var. Böyle kaseler, tabaklar, çiçekler, hediyelik eşyalar, kupalar. Üzerlerinde etiket olmadığı için fiyatlarını çekemiyorum. Ama şöyle bir görün istedim. Böyle çok güzel şeyler var. Böyle tabaklar. Böyle çiçekler. Mesela bu 129 liraymış. Bir tanesinin etiketi vardı. Size de fikir olmuş olur. Bir şeyler almak isterseniz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Uzun süredir size pazar videoları çekemedim. Çünkü havalar yağmurlu, soğuk, bir türlü maalesef olmadı ama yeni videolar gelecek yakında. Çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kadroyu alacaktım.